Herkese merhaba. Bugün de tekrar kümesimizi açacağız, bakacağız ne var ne yok. Hayvanlar ne yapıyor. Şurada kedi de benden bir şeyler istiyor ama şimdi bir şeyler bulup vereceğiz ona. Sucuk vardı. Biraz sucuk yesin. Şimdi hayvanlarımızı bir kontrol edelim bakalım. Evet. Çekelim bakalım. Çekil, çekil, çekil. Hemen dışarı çıkalım istiyorum. Hemen. Ne olacak çıkınca? Ha, çık hadi. Çık. Çık hadi çık. Bana atlayacak bu, az kaldı. Çıkın hadi. Pis, pis, pis. Çekil oradan. Çekil de çıksınlar hadi. Pist. Oğlum sen bari durma orada. Çekil hadi, çekil. Çekil, çekil, çekil oradan. Ha. Şu hayvanlar bir çıksın, çekil. Bak bak dövecek bak. Hem yollarını kesiyorsun hem dövmeye uğraşıyorsun. Ha gayret. Çıkacak şimdi bugün. Çık hadi. Hadi Tosun hadi. Ha gayret hadi. Ha. Ha, bir şey getirmedim ya, koşup duruyorsunuz buraya. Ne yapmışlar bunlar ya buraya yine. Yumurtalar bayağı birikmiş mi? Lan bu suyu ne zaman bitirdiler ya? Bayağı bir yumurta biriktirmişler bugün. Şu kedinin yüzünden hayvanlar çıkamıyor ki dışarı. Bir tane yolun ağzına bırakmış <laughs> yumurtayı. Burada buraya niye bırakmış ya?
Başka var mı? Bakalım altlara. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Aşağıda da yok. Bunlar susamışlar galiba. Burada da yok. Bizim bıldırcın ne yapıyor? Yerini değiştirdim de. Şuradaydı. Bayağı pis oldu. Şuraya koydum. Orayı da dağıttı. Bu bıldırcınlar hepsi böyle mi? Ben anlamadım ki. Ortalığı birbirine katıyor. Şu yumurtayı bırakalım da yine alırız. Çıksanıza niye bekliyorsunuz siz? Hadi. Şşt. Yürüyün hadi. Allah Allah. Çıkmıyorlar ya. Isıtıcı lambamız olmasa bunlar burada donacak herhalde. Bu aralar hava soğuk. Ne olduysa anlamadık ki. Yani yazı görmeden kış mı geliyor anlamadık ki. Tabii bereketli olacak ama yağmurlar sayesinde. Hadi hadi devam edin. Hadi sizi bekliyorum hadi. Çık dışarı. Yürü hadi yürü. Hadi ha gayret. Toz dumana kattı. De çıkamıyor. Beni de toz etti. Baba yiğitler hazıra geçmişler burada, hazır olun. Şu bana vurmaya çalışıyor şu. <clears throat> Şuraya yeşillik atmıştım da yesinler diye. Vişne ağacımızı daha önce göstermiştim. Çiçek açmıştı. Artık çiçek döküldü, vişneye dönüşüyor. Şöyle netleştireyim. Güzelliğe bak, güzelliğe bak.
Arkadaşlar dün gittim yem aldım bunlara. Yem bitmişti. Şu tarih itibariyle yem fiyatlarını söyleyeyim. Buğday aldım. Buğday kilosu 6 lira. Pelet yemi aldım. O da kilosu 8 liraydı. Yani hayvanlarla uğraşanlar, hatta bu tavuğu, ördeği fazla olanlar bu yem fiyatlarından dolayı hayvanları azaltmak zorunda kaldı. Benimki zaten hep azdı. Çoğaltmadım, fazla uğraşmadım. Ama ona rağmen yem fiyatları yüksek işte. Ben dün 270 lira ödeme yaptım. Yem aldım. O da bir ay anca gidiyor zaten. Allah sonumuzu hayretsin bakalım. Bakalım içeri yine kontrol edelim de. Sen bulamadın mı bir şey ya? Yok mu bir şey? Önceden buluyordum bir şeyler. Arkadaşlar önceden fare çoktu burada. Yani ben fareleri azaltmak için, yok etmek için uğraştım. Yok etmek derken ben hani hayvanları öldürmekten yana değilim. Fareleri hani yakalamaya çalıştım sürekli. Hani tuzak kurdum, yakalamak istedim ki başka yere gidip salmak için. Ben hani fare de olsa, yani en iğrenç hayvan da olsa öldürmeyi istemiyorum yani. Onlar da can taşıyor yani, Allah canı vermiş, biz niye alalım yani. Ben farelere çok uğraştım hani yakalayıp da başka bir yere salmak için ama bazı arkadaşlar şimdi diyordur iğrenç, öldürüp atacaksın diyordur da. Ya işte o da canlı işte, bir şey diyemiyorum. Yakalayamadım da mecbur birkaç tane fare kapanı kurdum. Öyle mecburen öldürüp attım yani. İstemeye istemeye yaptım bunu. Sonra fare zehri saçmak zorunda kaldım bazı yerlere. O tavukların ulaşamayacağı yerlere. Böylece azaldı yani. Sonra da bu son bir aydır fare falan hiç yok, görmedim yani.
Ufak tefek böcek olsa onu yiyorlar zaten de. Fareleri. Hayvanlar da tedirgin oluyordu. Strese giriyordu. Bu yüzden yumurtaları da alamıyordum yani. Hayvanlar yumurta vermiyordu. Fareler sağda solda fareler cirit atıyordu. Sonra bizim eve girmeye başladılar. Nasıl girdilerse. Evdekileri kovalamaya çalıştım. Evde çok şükür bitirdim. Burada da bitti. Kurtuldum. Şu anda bizim kedi uğraşıyor şu anda. Var mı şöyle iyice bakıyor ama. Yok, hayvan da aç kaldı, bulamıyor ki. Ya ona başka bir şeyler vereceğim. Dediğim gibi sucuk vardı bir parça. Onu vereyim yesin. Sucuğu da kilosu 200 lira. 300 lira. <coughs> Mecbur hayvan aç mı kalacak? Mecbur ne varsa onu vereceğim işte. Ekmek yemiyor. Süt içiyor. Süt de şu anda süt de yok. Mama almadık. İşte böyle veriyoruz bunlara. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Tekrar kümesimi göstereyim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Şu yumurtaları toplayayım ben de. İyi günler dilerim.